Herkese hayırlı günler. yirmi üç Haziran Pazartesi günü haftaya başlıyoruz. on bir buçukta Piapiri'nin katkılarıyla hazırlanan bu canlı piyasa programında gene piyasayı canlı canlı şimdi konuşacağız. İsrail tarafında gerginlik var. Niye? İran e, saldırı başlatacak. İsrail tarafında sirenler çalıyor. Ama öbür taraftan para piyasalarına baktığınız zaman bunun çok karşılığını görmüyorsunuz. Yani petrol fiyatları gayet sakin. Altın fiyatları gayet sakin. Dolayısıyla piyasalar hala daha bu işin çok da büyük bir reaksiyon vermeyeceğini düşünüyor. Ki hala daha altın fiyatları ve petrol fiyatlarında herhangi bir hareketlilik görmüyoruz. O yüzden bir kere buna dikkat edelim. Piyasalar daha çok işin olumsuzluğa gideceğini değil de ya bu iş hallolur olarak bakıyor. Ha, piyasalarda yanılamaz mı? Tabii ki yanılır ama genelde büyük para çok fazla yanılmaz. Yani sizin benim ne düşündüğümüzün aslında çok fazla bir önemi yoktur. Piyasanın nasıl aksiyon aldığının bir önemi vardır dünyada. Ve şu anda baktığınız zaman petrol de altın da cuma günkü seviyelerinin altında işlem görüyor. Türkiye borsalarında aşağı bir açılış oldu. Güzel bir tepki geldi. Tüpraş sabahleyin yüzde dörde varan artılara gitti. yüzde ikiye yakın artı açtı. Arkasından yüzde ikiye üstüne koydu. yüzde dörde varan artılar vardı. Piyasa özellikle son yarım saattir bir toparlanma geldi. Bu olumlu. Bankalara bir alım geldi. Bankalar artıya geçti. E, havacılık sektöründe bir eksi var. Şimdi havacılık sektörünü e, biraz masaya yatıracağız. Havacılık sektörünü konuşacağız. Özellikle Amerika tarafında gerek S and P olsun gerek Nasdaq olsun piyasalar şu anda çok sakin reaksiyon veriyor. Yani piyasalara baktığınız zaman piyasalar bu işin çok çabuk bir şekilde hallolacağını satın alıyor. Dedik ki petrol fiyatları sabah saatlerinde yetmiş yedi buçukları gördü, yetmiş yedi doksanları ama günü şu anda gördüğünüz gibi şu anda minimumda seyrediyor. Hatta şöyle on beş dakikalıklarda biraz daha iyi göreceksiniz. Gap'li bir açılış yetmiş yedi seksene ve yetmiş yedi seksenden beri gevşeyen bir petrol fiyatları var. Dolayısıyla piyasa şu anda her ne kadar İran İsrail'e saldırı düzenliyor olsa da, İsrail'de sirenler çalsa da petrol fiyatlarında yetmiş yedi sekseni görüp satış baskısı gördüğümüz bir yapı var. Öbür taraftan altın fiyatlarına baktığımız zaman altın da bugüne hafif artı başladı. Altın fiyatları kısa vadede iki bin beş yüz dolarlardan üç bin beş yüz dolarlara gitti ve birçok olumsuzluğu içinde barındırıyor. Birçoğunuz hep şunu soruyorsunuz, işte altın neden yükselmiyor, altın neden yükselmiyor? Altın fiyatları zaten bu sene çok iyi bir rally yapmış ve artık bu kadar olumsuz habere rağmen yukarı doğru gidemiyorsa ve tıkanıyorsa demek ki artık fiyatlarda bir doygunluk olduğunu öngörürüz. Ha, ama bizim için kritik noktalar üç bin dört yüz elli dolar ve üç bin beş yüz dolar. Buraların üzerine geçmeye başlarsak piyasa başka bir şeyi fiyatlıyor deriz. O zaman biz de yönümüzü yukarıya çeviririz. üç bin dört yüz elli dolar ve üç bin beş yüz dolar. Bu bantlar çok ama çok kritik olacak altında. O yüzden üç bin dört yüz elli dolar kısa vadede geçilmediği sürece altın fiyatlarında çok büyük panik olacak bir şey yok. Öbür taraftan S and P'ye baktığınız zaman A B D vadelilerine, e, gayet sakin görüyorsunuz. Gene kısa vadede önemli destek seviyesi beş bin altı yüz altmıştan geri çekildiğini yaklaşık beş gündür bu seviyenin çok fazla altına gelmiyor. Yani beş bin dokuz yüz altmış diyelim, aşağıda da şu seviye diyelim. beş bin dokuz yüz altmış ve beş bin dokuz yüz otuz. A B D vadelilerinde S and P'de beş bin dokuz yüz altmış ve otuzun altında kapanış görmediğimiz sürece alarma geçmeye gerek yok. Bunların şu anda hiçbiri bir panik, bir teyakkuz halinde değil. Ha, tekrar ediyorum, ters bir şey olmayacağı anlamına gelmiyor. Ama piyasa şu anda bu olayların sükunetle biteceğini, devam etmeyeceğini fiyatlıyor. Teknik analiz aslında piyasaların konuşma dilidir. Piyasanın ne reaksiyon verdiğini size söyler. Siz bunları doğru okuyabilirseniz para kazanırsınız. Kendinizle inatlaşır. Yani işte bu savaş büyüyecek, altın kopacak, görürsün gibi söylemler sadece size zarar verir. Dünyada eğer büyük para petrol tarafında yukarı bir hamle yapmıyorsa, altın tarafında gayet sakin davranıyorsa demek ki onların beklentileri farklı. Bu arada aşağıdaki linklerden Piapiri'den çok uygun komisyon oranlarına, bankaların yarı fiyatına, üçte bir fiyatına işlem yapabilirsiniz. Yurt dışı hisse senetlerinde artık aktif oldu. Yurt dışı hisselerde işlem yapabilirsiniz. VİOP'ta, hissede tefas fonlarını alıp satabilirsiniz. Biliyorsunuz Piapiri'nin arkasında ünlü markası var. Ve bu da piyasada gerçekten ilk üç kurumdan biri benim için. Zaten onlarla da böyle bir işbirliği yapmaktan çok mutlu ve memnunum. Doğru kaliteli bir kurumla iş yapmak, inandığım bir kurumla iş yapmak çok önemli. O konuda Piapiri markası ve ünlü markası zaten hani çok fazla tartışmaya gerek yok. Piapiri de önümüzdeki dönem çok önemli yerlere gelecek. O yüzden hem platforma katılın, hem düşük komisyonla işlem yapın, hem bütün de yatırım dünyası elinizin altında arkadaşlar olsun. Bugün havacılık sektörünü biraz inceleyeceğiz. Niye? Çünkü son dönemde özellikle bu savaş ortamının çıkması, bu gerginliğin artması hem Türk Hava Yolları'nda hem Pegasus'ta ciddi satış baskısına sebep oldu. Peki bu satış baskısı yarın öbürsü gün yerini bir fırsata bırakır mı? Bu kriz fırsata çevrilebilir mi? Bizim tarafa bir bakalım ne oluyor diye. dokuz bin seksen gene çalıştı. bir, iki, üç, dört, beş, altı böyle saya saya gideriz. dokuz bin seksen dört İ M K B yüzde kısa vadede en önemli destek seviyemiz oldu.
Ve şuradan gelen de bir baskı trendimiz var. Gördüğünüz gibi son kırk beş dakikada güzel bir toparlanma var. İyi bir toparlanma var. VİOP tarafında da önemli destek seviyemiz bakın on bin yüz elli idi. Santimi santimine buradan döndü. on bin yüz elliden on bin iki yüz elliye tepki verdi. Yani yüzde birlik bir çıkış var. Kısa vadede bizim için önemli direnç noktası VİOP'ta bugün öğleden sonra şöyle bir baskı trendimiz var. Kısa vade on bin üç yüz seviyeleri, yatay direnç bölgelerimizde zaten on bin üç yüz on ve on bin üç yüz kırk bölgeleri bugün ilk önemli direnç bölgesi olarak karşımıza çıkar. İ M K B yüzde dokuz bin sekseni kırmadığımız sürece, VİOP tarafında on bin yüz elliyi kırmadığımız sürece sakin kalmakta yarar var. Tabii ki Türkiye'de gram altın yatırımcısı portföyünde her zaman bu dönem gram altın veya dolar bulundurulmalı portföy alokasyonu açısından. Çünkü hani önümüzdeki günlerde olası bir dolar kurunda hareketlilikte kendi portföyünü korumak, hedge etmek amaçlı. Yani her zaman gram altın, mevduat faizi, borsadaki payı da yüzde on beş, yüzde yirmilerde tutmakta fayda var. Ama önümüzdeki dönem borsada önemli işler olabilir. Önemli getiriler sağlanabilir. Evet, piyasanın üzerinde baskılar var, riskler var. Ama zaten bu riskler de olmasaydı bu fiyatlar da buralara gelmezdi. E, her düşüşünde bir çıkışı olacağı gibi e, bu düşüşün de bir gün çıkışı olacak. E, ve burada doğru zamanda doğru pozisyonu açabilen insanlar para kazanacaklar. Geçen haftadan beri Ereğli, Tüpraş bunlar son bir hafta on günde yüzde on beş, yüzde yirmi para kazandırdılar. Bu hisseler son bir yıldır yatırımcılarına para kaybettiriyorlardı. Demek ki dava hisse değil, dava hisseyi doğru zamanda alıp doğru zamanda satabilmek. Dava yatırımda zamanlamayı iyi ayarlayabilmek. Bütün her şey timing. Siz doğru bir ürünü yanlış bir zamanda aldığınız zaman hiçbir anlamı yok. Bazen piyasalar momentum trade eder. Yani atıyorum bir şirket çok ucuz değildir ama bir momentum, bir hikaye vardır. Piyasa onu trade eder. Bir şirket çok ucuzdur ama hikayesi yoktur, momentumu yoktur. O şirket düşmeye devam eder. Havacılık sektörünü biraz masaya yatıralım. Pegasus ve Türk Hava Yolları. Şimdi iki tane hisseye de baktığımız zaman iki hissede de zaten sert satışlar olduğunu görüyoruz. Ve bunun sebebi savaş ortamı. Şimdi Pegasus'ta kısa vadede bakın şu bölge stop noktasıydı, iki yüz otuz dört, iki yüz otuz beşler şu seviye. Buranın kırılmasıyla beraber şuradaki çanak seviyesinin aşağıya alındığını görüyoruz. Aşağı yukarıya bu çanak hedefi iki yüz dört doksan gibi bir rakam. Burada daha önce önemli destek seviyesi Pegasus'un çok önemli destek seviyesi bakın şu bölgeymiş. iki yüz yedi yirmi beşler bakın bir, iki daha önce de buradan reaksiyon verdi. iki yüz yedi yirmi beş ve çanak hedefi iki yüz altı, iki yüz dört yedi yüzler şu bölge. Eğer ki, eğer ki bu savaş ortamı, bu savaş ortamı anlaşmaya varır ve bir anda petrol fiyatlarında bir geri çekilme görürsek ve savaş ortamı kaybolursa bu sefer bu savaş ortamından dolayı satış yiyen hem Pegasus'ta hem Türk Hava Yolları'nda bu sefer tepki çıkışları göreceğiz. Türk Hava Yolları'na baktığımız zamansa iki yüz altmış dokuz sıfır sekiz kırıldı. Bakın burada bir gap var. iki yüz yetmiş dört altı yüzlerde. Şuradaki çanak seviyesi. Şimdi Türk Hava Yolu neredeyse çanak seviyesini tamamlamış. Bakın Türk Hava Yolları çanak seviyesini tamamlamış. Ama gene de tekrar ediyorum. Şu anda düşüyor. Hani düşerken bir ürünü almak genelde benim çok tarzım değildir. Çünkü düşüşlerin ne kadar gideceğini bilemezsiniz. Yarın öbürsü gün bu işler daha da karışırsa havacılık sektöründe gene satış baskısının arttığını görebiliriz. Ama burada sadece olayları, olayları iyi takip edebilirsek, bu işlerin durduğunu, sakinlediğini gördüğümüz anda da ilk reaksiyon verecek sektörler havacılık sektörü olabilir.
Piapiri, piyasanın piri.